Evet bakalım şuna da şöyle vurayım.
Gökçe karnımız acıktı.
Ha?
Gökçe abla yemek ver, Gökçe abla yemek ver, Gökçe abla yemek, Gökçe abla yemek.
Ya bu ses de ne ya? Ne bu yaramazlık ya?
Gökçe yemek, Gökçe yemek, Gökçe yemek, Gökçe yemek, Gökçe yemek.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Siz markete gidin hadi, benim istediklerimi alın.
Yemek.
Ondan sonra ben size yemek yapayım. Nasıl fikir? Aa Tombiş ne vuruyorsun be?
Görüşürüz, ben gidiyorum.
Aa Gürol?
Havuza gidiyorum ben, görüşürüz.
Gürol? Aa Tombiş nereye? Aa resmen kayboldular. Ya siz var ya ne çakalsınız ya, ne çakalsınız ya. Resmen markete gitmemek için bin bir türlü bahane buluyorsunuz.
Vallahi havuz çok güzel ya. Duymuyorum şu anda Gökçe, bak denizin altı. Havuzun altında yüzüyorum.
Of Allah'ım ya Rabbim ya. İyi iyi ben giderim markete. Ya hiçbir işe yaramıyorlar. Sadece yemek yemeyi biliyorsunuz.
Gökçe Gökçe.
Ha ne oldu?
Ee, bir de cips de al, çikolata da al, donut da al, tamam mı?
Ya sen var ya üç yaşında çocuktan senin farkın yok, tamam mı?
Ben de hamburger, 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 hamburger.
Ya of, of beni delirtmek için gelmişsiniz siz bu dünyaya gerçekten.
Hadi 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 hadi.
Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar ya hem yemeği ben yapıyorum.
Bir de donut.
Ya git başımdan. Hem ya bu çocuk ne akılsız ya, ne akılsız bir çocuk bu ya.
Bir de kola.
Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar bütün işleri bana yaptırdıkları yetmiyor. Bir de markete ben gidiyorum. Uf sinir oluyorum gerçekten ya. Neyse bakalım. Merhaba marketçi abi. Bugün alışverişe geldim. Ha?
Aa, hoş geldin bakalım Gökçe.
Hoş buldum. Neyse şuradan alışveriş yapayım. Bir tane muz alayım. Ondan sonra ya bunun ne işi var burada?
Merhaba Gökçe.
Ee, merhaba tuvalet adam. Nasılsın? İyi misin bakalım?
Çok iyiyim. Bugün seni bir güzel gördüm ya.
<laughs> Teşekkür ederim tuvalet adam, sağ ol. Neyse ben de şuradan şöyle şunları alalım bakalım şöyle. Çocuklara bir tane kit kat alayım.
Galiba canın çikolata çekti. Sana bir sürü çikolata alabilirim istersen Gökçe.
Aa, yok tuvalet adam, teşekkür ederim, sağ ol yine de. Şuradan bir tane de ekmek alayım şöyle.
Ha, ekmek istiyorsun. Dur sana ekmek alayım ben. Al bakalım şunu, sana ekmek vereyim.
Ee, tuvalet adam ben kendim istediğimi alabilirim, sağ ol. İyi niyetini anlıyorum ama gerçekten gerek yok, teşekkür ederim. Neyse şuradan şöyle şunu da alayım bakalım.
Ha ben alırım sana, ben alırım, merak etme, almana gerek yok. Alayım bakalım şunu şuradan.
<laughs> Ya tuvalet adam aldım ben zaten ihtiyacım olanı. Neyse marketçi abi ne kadar tuttu şöyle şunlar bak.
Hayır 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 hayır. Onları ben öderim, onları ben öderim. Bırak bırak.
Yo yo ya tuvalet adam böyle bir şey gerçekten gerek yok. Benim param var. Neyse bakalım marketçi abi al bakalım.
Hayır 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 marketçi abi ben ödeyeceğim, ben ödeyeceğim.
Ama bak tuvalet adam ödeyecek mi zaten?
Ya yok tuvalet adam.
Zaten tuvalet adam ödedi Gökçe, niye veriyorsun sen bana?
Ya tuvalet adam niye beni mahcup ediyorsun? Teşekkür ederim sağ ol aldıkların için.
Al bakalım. Kolay gelsin abi, kendine iyi bak. Gökçe dur dur, sana bir şey söyleyeceğim. Nereye gidiyorsun?
Ee, eve gidiyorum tuvalet adam, ne oldu?
Acaba bugün müsaitsen akşam benimle birlikte yemek yer misin?
Yemek mi? E, tuvalet adam maalesef yani akşam Tombiş ve Gürol'la birlikte yemek yiyeceğim. Kusura bakma lütfen.
Hayır, benimle ye. Seninle çok güzel deniz kenarında beraber romantik yemek yiyebiliriz.
E, tuvalet adam maalesef yani özür dilerim ama gelemem. Kusura bakma. Hem sen neden benimle yemek yemek istiyorsun ki? Onu da anlamadım zaten.
Şey, aslında bunu söylesem neyse söyleyeceğim, utanmayacağım. Ben sana aşık oldum. Seni çok seviyorum.
Ne? E, e, tuvalet adam yani aşık olmanı anlıyorum ama biliyorsun ki benim sevgilim var. O yüzden seni reddetmek zorundayım. Kusura bakma ne olursun. Neyse ben gidiyorum.
Hayır.
Görüşürüz. Aa, Of üzüldü ama arkadaşlar yapacak bir şeyim yok. Onu reddetmem gerekiyordu. Doğru olan bu gerçekten. Niye üzüldü acaba? Neyse. Tombiş, Gürol açın kapıyı.
Tombiş kapı çaldı. Git kapıyı aç Tombiş.
Kaka mı yapıyorum ya, sen aç.
Of Tombiş ya.
Ya aç şu kapıyı ya. Kakasını yapıyormuş. Allah'ım yarabbim. Çekil bakalım Gürol şuradan şöyle.
Gökçe çikolata aldı mı bize?
Tamam, aldım aldım al bakalım Gürol. Ya Gürol tuvalet adam bana, bana aşık olduğunu söyledi biliyor musun?
Oo. Ne? Ne alaka ya?
Evet. Ben de anlamadım markette ve sonra ağlayarak gitti onu reddedince. Gerçekten çok üzüldüm.
Vallahi şimdi giderim onu döverim ben.
Ya saçmalama.
Gidip döveceğim onu.
Ya Gürol buraya gel dedim sana, saçmalama. Yani aşık olabilir. Bunda yanlış bir şey yok. Zaten reddettim, o da gitti, tamam mı?
Ne aşık olabilir ya? Benim kız arkadaşıma kimse aşık olamaz. Sopayla döverim lan onu.
Ya senin sevgilim olduğunu bilmiyordur belki. Nereden bilsin Allah Allah ya. Neyse hadi bakalım biz yemeklerimizi yiyelim. Ben şuradan şunları yapayım bakalım. Tombiş niye osurup duruyorsun? Gitsene tuvalete.
Yeni yaptım gene geldim. Bir de osurmak için tuvalete mi gideceğim ya?
Ya hadi Tombiş ya, iğrenç kokuyor.
Leş gibi kokuyor ya.
Neyse ben yemekleri yapayım bakalım şöyle.
Bak Tombiş çikolata.
<laughs> Tuvalet kız kapıyı aç.
Bu sesler de ne böyle?
<laughs>
Aa, tuvalet adam sen neden ağlıyorsun bakalım?
Seninle bir şey konuşmam gerekiyor tuvalet kız.
Hı, ne konuşacaksın? Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Ne oldu biliyor musun? Demin Gökçe'yi gördüm. Ona çıkmak teklif ettim. Sevgili olmak istediğimizi söyledim.
Aa, bu çok güzel bir haber.
Ama beni reddetti.
Aa, red mi etti?
<laughs>
Ee, ama ben Gökçe'ye gerçekten de çok gıcık oluyorum tuvalet adam. Hem bence çok egolu. Ayrıca Gürol'la sevgili. Ben de Gürol'a çok aşığım.
Ona öyle söyleme. Ona ben çok aşığım.
Ben de Gürol'a çok aşığım. Onun sevgilisi. Acaba gidip tekrar konuşup bir şansımızı mı denesek? Ne diyorsun tuvalet adam? Belki bu sefer bizi kabul ederler.
Aa, bilmem ederler mi ki acaba?
Evet evet bence net ederler. Hadi onların evine gidelim ve ondan sonra da onlara aşkımızı ilan edelim.
İyi, hadi gel gidelim bakalım.
Hadi.
<laughs>
<laughs>
Evet bakalım şöyle ekmekleri de getirdim bakalım Gürol. Tombiş hadi gel bakalım, hamburgerin hazır.
Ya gelmeyeceğim ben, gelmeyeceğim.
Aa, neden Tombiş ya? Aa, kapı çalıyor. Gürol bu kim? Sen birini mi çağırdın?
Yo aç bakalım bir.
Aa, tuvalet adam, tuvalet kadın, sizin burada ne işiniz var bakalım?
Ee, bir Gürol'u çağırabilir misin Gökçe? Bir şey konuşacağız sizinle.
Gürol'u mu? Ee, Gürol, Gürol buraya bir gelebilir misin rica etsem?
E, geldim ne oldu? Aa sana tuvalet adam.
Tuvalet adamla tuvalet kadın gelmiş.
Benim kızıma çıkma dedim. Ben sen çıkma edemezsin, duydun mu beni?
Dur dur sakin ol, sakin ol. To sizinle bir şey konuşacağız.
Evet evet ya bir sakin ol istersen Gürol. Gürol merhaba, ben sana bir şey söyleyecektim. Ben sana çok aşığım. Acaba sevgili mi olsak ne dersin?
Ne?
Ben de sana çok aşığım Gökçe. Lütfen sen de benimle sevgili ol.
Ya siz çok saçmalamaya başladınız ama, tamam mı iyice?
Harbiden yani. Saçma sapan konuşuyorsunuz. Ne diyorsunuz lan siz? Ne diyorsunuz oğlum? Biz bir kere sevgiliyiz tamam mı? Evliyiz. Yürüyün gidin buradan.
Evet biz evliyiz.
Ama bir dakika.
Hadi gidin bakalım.
Lütfen Gökçe benimle sevgili ol. Gürol da kız tuvaletle sevgili olsun lütfen.
Ne olur benimle sevgili ol. Ayrıl Gökçe'den. Gökçe zaten çirkin. Ben ondan daha güzelim. Çok güzelim ben.
Ya gidin buradan, istemiyorum ben sizi, istemiyorum.
Ne diyorsun sen be? Hadi gidin bakalım, tamam mı? Seni kibarca uyardım tuvalet adam ama bu yaptığın çok saygısızcaydı. Hadi gel bakalım Gürol.
Vallahi.
Göreceksiniz siz gününüzü, göreceksiniz.
Sizi bu evi başınıza yıkacağım. Bu şehri sizin başınıza yıkacağım. Bu lafımı sakın unutmayın. Gel tuvalet adam, gidelim.
Aa, gidiyorlar resmen. Gürol deli mi bunlar ne ya gerçekten? Ben anlamadım.
Gel gel kapat kapat kapıyı. Gel yemek yiyelim biz ya. Manyak mı nedir bunlar vallahi.
Ya bu gerçekten çok saygısızcaydı Gürol. Yani tabii ki aşık olabilir, tabii ki sevebilir ama sevgilim olduğunu biliyor. O yüzden bu çok yanlış.
Ağlama, ağlama tuvalet adam. Onlar kaybetti. Eğer onlar bizi istemezlerse biz de bu şehri yıkarız, tamam mı? Her yere bizden koyalım. Klonlanmış halimizi koyalım ve şehri ele geçirelim. Sonra da onlara gününü gösterelim tuvalet adam, tamam mı?
Evet.
Sakın üzülme.
Tamamdır, hadi gel bakalım tuvalet kız. Her yere klonlarımızı koyalım.
Hadi gidelim bakalım, şehri çok fena yapacağız. Hadi bak, ben oraya bir tane koydum tuvalet adam.
Koyarım. Koy bakalım.
Her yere koy, her yere. Sakın korkma, tamam mı? Her yer bizim olacak ve her yeri ele geçireceğiz tuvalet adam. Her yere koy, her yere. Böylece onları alt edeceğiz.
Ben de koyuyorum, merak etme.
Şehir bizim olacak.
Oho.
Ha ha ha, her yere koy. Özellikle evin önüne çok fazla koy, tamam mı tuvalet adam? Bak bütün şehir bizim olacak. Ha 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 ha.
<laughs> Koyuyorum.
Ha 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 ha.
<laughs>
Ha?
Aa, Gürol, bu sesler de neredeydi?
O sesler nereden geliyor ya? Dışarıdan ses geliyor. Gel gel.
Aa, şöyle bir bakalım. Aa, aa, bu, bu da ne? Gürol, her yer tuvalet adam ve tuvalet kadınlarla dolmuş.
Olamaz.
Bunların derdi ne?
Baksana şunlara Gökçe klonlarını koyuyorlar.
Olamaz, ne yapacağız ya? Ne yapacağız Gürol? Baksana çok tehlikeliler. Şöyle bir kapıyı açayım.
Onları durdurmamız lazım Gökçe.
Şöyle bir kapıyı açayım. Ha, siz ne yapıyorsunuz tuvalet adam, tuvalet kadın? Sizin derdiniz ne?
Size söylemiştik.
Sana şehri ele geçireceğiz demiştim. Sizi mahvedeceğiz. Gelin buraya, gelin dedim.
Gökçe kapıyı kapat kapıyı.
Aa, Gürol olamaz, kapıyı kapattım. Aa Gürol, bunlar bizi mahvedecek.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Hemen süper kıyar- kahraman kıyafetlerini giymen lazım. Şehri kurtarmamız gerekiyor.
Hadi gel gel, koş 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 koş.
Koş koş bakalım Gürol. Evet bakalım, şunları da giydim Gürol, sen hazır mısın?
Ben de sandıktan silahları aldım. Al bakalım Gökçe. Bunlar nanoteknolojik bir silah, tamam mı? Dikkatli olman gerekiyor. Çok güçlü bir silah bunlar.
Aa tamam tamam Gürol, sen hiç merak etme. Uç bakalım, uçabiliyor musun? Hadi dene bakalım.
Oo, şuna bak, havada uçabiliyorum. Ben bir süper kahramanım.
Aa yaşasın, ben de yapabiliyorum. Evet, tam da bir süper kahramanız. Hadi gidip şehri kurtaralım Gürol. Gel bakalım, yoksa çalışkan köyü mahvolacak.
Buradalar, buradalar.
Alın bakalım size, alın tuvalet adamlar. Alın dedim, sizi mahvedeceğim.
Hayır, burada bir sürü var Gökçe. Bir sürü.
Gürol, bunlar bir ordu halindeler gerçekten. Gidin bakalım, alın dedim size. Siz de alın şöyle, siz de alın.
Aa, gelin buraya.
Gel bakalım, sen de al bakalım.
Gökçe yardım et, tuvalet kadınlar beni kovalıyor.
Ah. Aa kovalıyorlar Gürol, dikkatli ol.
Gel buraya Gürol.
Gel gel buraya.
Biz klonlanmış tuvalet kadınları seni yiyeceğiz.
Gelin buraya. Hepinizin işini bitireceğiz.
Uzak durun dedim bizden, uzak durun. Olamaz arkadaşlar, gerçekten de çok tehlikeliler.
Şibidi dom dom dom. Yes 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 yes. Şibidi dom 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 dom.
Aa, alın bakalım dedim size.
Yes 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 yes.
Gürol çok kalabalıklar, nasıl ele geçirebiliriz?
Olamaz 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 olamaz. Çok güçlüler Gökçe.
Alın bakalım, alın bakalım dedim size. Gürol olamaz, gerçekten de sürü haline De geliyorlar. Ah, olamaz, canımı yiyecekler.
Ben burada savaşıyorum onlarla. Savaşıyorum savaşıyorum onlarla ben burada.
Gürol bize destek lazım, destek lazım. Tombiş desteğe gelmesi gerekiyor. Gel bakalım şuraya, şuraya gel bakalım şöyle.
Tombiş desteğe gel.
Tombiş desteğe gel, dayanamıyoruz. Hadi gel bakalım. Ay şunları da alalım bakalım. Arkadaşlar gerçekten de çok kalabalıklar. Şöyle şunları da alalım, şunları da alalım bakalım. Al bakalım tuvalet kadın.
Gel buraya. Şimdi dom dom dom. Yes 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 yes.
Hiçbir şey yapamayacaksınız. Alın bakalım, bizden uzak durun.
Geldim Gökçe, desteğe geldim, desteğe geldim.
Tamam gel gel Gürol, desteğe gelmen gerekiyor. Gerçekten de çok kalabalıklar ve çok sinirliler Gürol. Şunları da şöyle öldürelim bakalım.
Geliyorum. Hayırdır Gökçe ablayı yakma yakın ulan.
Tombiş geldi, Tombiş geldi desteğe. Tombiş hızlı ol, dikkatli olman gerekiyor.
Buradayım. Geldim Gökçe abla annem aşağı annem. Gelin lan buraya. Hayır diyorum. Hayır lan sizi döveyim ha.
Tombiş dikkatli olman gerekiyor. Dikkatli ol, çok güçlüler. Siz de alın bakalım, siz de alın.
Döveyim lan sizi döveyim ya.
Ha şöyle şunlar da alsın bakalım. Ha sen de al.
Gelin buraya.
Oh. Al bakalım. Oh tamamdır Gürol, burayı bitirdik.
Gel buraya.
Gökçe burada var. Benzin istasyonu orada, koş.
Gelin sizi mahvedeceğiz dedim. Sizi mahvedeceğiz. Bizi alt edemezsiniz. Bizden çok fazla var. Gel bakalım seni mahvedeceğim Gökçe. Özellikle senden nefret ediyorum Gökçe. Nefret ediyorum.
Hiçbir şey yapamayacaksın. Gel dedim sana.
Gökçe abla beni kovalıyorlar.
Ah mermim bitti.
Koş.
Tombiş, Tombiş neredesin? Tombiş iyi misin? Tombiş.
Gökçe fışkı öyle fışkı fışkı.
Aa tamam tamam geldim. Al bakalım, al bakalım, sen de al şöyle. Oh, al bakalım, sen de al, sen de al.
Nya pua nya pua nya pua nya pua.
Tombiş hadi dikkatli ol. Arkadaşlar gerçekten çok kalabalıklar. Neredeyse hiç bitmeyecek gibiler.
Gökçe saldırıyorum saldırıyorum.
Şöyle şunları da al, şunları da al. Ben de saldırıyorum Gürol. Şunlara da saldıralım şöyle. Tamamdır bakalım. Son olarak burada kaldı. Al bakalım sen de tuvalet adam. Al dedim sana. Al dedim, sen de al şöyle. Ha şunu da alalım bakalım.
Gel buraya.
Şuna da vuralım.
Saldırın. Az kişi kaldık.
Evet şuna da saldıracağım. Şunlara da saldıracağım. Hadi Gürol yapabiliriz. Devam et, devam et. Al bakalım.
Aa!
Ha şurada son olarak bir tane kaldı.
Gel buraya Tombiş.
Şunu da öldürdük.
Ana.
Ah, oh be. Vay canına. Aa Gürol orada da var.
Gökçe burada da var.
Orada da var. Aa, onları da hallettim. Oh vay canına be. Bitti gerçekten. Aa, burada birkaç tane daha var Gürol.
Hepsini şimdi bitirdik.
Bunları da halletmemiz lazım. Her yere kendilerinden klonlamışlar. Bu çok tehlikeli. Siz de alın bakalım. Ah Gürol.
Tamamdır Gökçe. Hepsini şimdi bitirdik. Hepsini şimdi bitirdik. Aa, Gökçe arkana bak.
Yaşasın. Her şeyi bitirdik. Ha? Aa, tuvalet adam. Senin orada ne işin var? Sizin artık gitmeniz gerekiyor buradan, tamam mı?
Bu klon klon klon.
Al bakalım klon mu? Al bakalım sen de al şöyle. Oh bitti gerçekten de.
Burada burada bu yakaladım tuvaletimi, bu yakaladım burada burada.
Ah, tuvalet adam. Bu şehirden defolup gitmezsen seni mahvederim, tamam mı?
Oh, hayır.
Neden böyle bir şey yaptınız?
Nasıl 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 yaptınız? Nasıl yaptınız? Nasıl öldürdünüz hepsini?
Yaparız tabii ki. Neden şehri ele geçirmeye çalışıyorsun tuvalet adam? Sana hiç yakışıyor mu böyle şeyler?
Sana çok aşık olmuştum ama yine yapacağım yine.
Tuvalet adam, o zaman ölüyorsun sen de. Allah'ım ya Rabbim, hala aşık oldum diyor Gürol ya. Ya gerçekten bu yaptıkları çok tehlikeliydi.
Hepsini şimdi bitirdik.
Ama evet başardık canım ailem, yaşasın. Neyse bakalım canım ailem.
Bakın. Havada şuyum.
Ah. Tombiş'im bu arada senin desteğin sayesinde de çok teşekkür ederim Tombiş'im benim.
Evet. Jetpack'le uçabiliyorum artık bakın.
Aa bakayım.
Bakın. Oli.
Aa evet Çok güzel gerçekten.
Hop
<laughs> Neyse bakalım canım ailem. Bugünkü maceramızın da sonuna geldik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve şu anda ekranda iki tane video çıktı. Haydi canım ailem, o videolara tıklamayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Ha bu arada kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.